Ses ve görüntü nasıl? Hoş geldiniz. Doğaüstü Spiritüel Danışmanlık kanalındasınız. Umarım herkes iyidir. Şu an değerli icazetli hocalarımıza çok muhteşem bir yeni aya özel çalışma verdim. Umarım herkes o çalışmanı yapacaktı. Bakalım saat yaklaşıyor. Tam 00'da olması lazım. Ben kendim çalışmanı tabii ki de kaç gün içinde kodladım. Umarım herkes ritüeli yapacak. Ritüeli yapar yapmaz iletişime geçme için canlı yayından izliyorsunuz ve en önemli tam 00'da yapılacak ve bir de 09.09 tarihlerinde yapılacak. Bakalım kaç kişi bu çalışmanı yapıp faydasını görecek. Çalışma bir ömür boyunca negatif ne varsa para kapılarımızda onları almaktır. Aslında bu çalışmanın açıklamasını vermem için sizlere hem ses atıp hem canlı yayında anlatacağım. Bu çalışmanın anlamı nedir? Şimdi bizler bazen ritüel yaptıkta <clears throat> arkadaşlar para ritüellerinde bazı arkadaşların ritüelleri tutmuyor. Bu açık ve net, çoğu insandan belli ki hayatlarında tam para problemleri çözülmüyor. Niye? <clears throat> Çünkü bir insan para ritüeli yaptığı zaman eğer onun para ritüeli tutmuyorsa veya sevdiğini kapına getirme çalışmasında işlem tutmuyorsa demek o çalışma zamanı onu engelleyen kara güçler var. Benim size öğrettiğim doğaüstü spiritüel güce sahip Mayer ismiyle çalışmamız sizin bir hayatınızın bir ömür boyunca en güçlü denemesi ve en güçlü etkili para çalışması olacaktır. Bu çalışmada göreceksiniz ki hakikaten de artık para kapılarını açmak istedikçe açabileceksiniz. Bunu her kişi yapamaz. Bu çalışmanı yaparken benim verdiğim doğa dışında hiçbir çağrı yapmak, kafasına göre bilgili olup dua veya besmele çekmeye gerek yok. Eğer o çalışmada besmele gerekirse ben kendim söylerdim.
<coughs> Gördüğünüz gibi kusura bakmayın arkadaşlar. Yoğun bir iş çalışmasından sonra, insanlarla yoğun çalıştıktan sonra biraz anlatım zorlanabilir. Evet arkadaşlar, siz bu çalışmanı yaparken kapılar açılacak ve size öğrettiğim çalışmanın materyalleri ve sözleri kapılar açıldıkta o kapıların arkasından gelen kara kuvveleri yok edecek. Kimin eğer icazetli güçlü bu yolda seçilmiş ve enerjisi, azmi ve iradesi yetecekse o kara kuvvelerin üstesinden gelecek. Artık bu senenin sonuna yakın icazetli grupta olan arkadaşların yetkisi daha çok artıyor, gücü daha çok artıyor. Unutmayın ki arkadaşlar, benim icazetli grubum 5 günlük, 5 aylık, 1 senelik, 3 seneliktir. Bir ömür boyu benimle yürüme için, bu yolu yürüme için açtım. Ve bu yolda, bu zor yolda her kişi azimle yürüyemez. Bu yol çok meşakkatli, çok zor, vesveseli, ağır ve çok da başarılı, yüksek enerji ve sonucu da çok güzel, maddi ve manevi yükselişe, güce sahip olmaya getirip çıkarıyor. Bakalım arkadaşlar, bakalım kaç kişi bundan fayda görecek. Saatler yaklaşıyor, 3 dakikanız kaldı. Değerli icazetli hocalar, söylediğim duanı söylediğim şekilde yaşınız kadar söyleyip mumu 2 dakika bekleyip geçireceksiniz. Ondan sonra benim canlı yayınıma katılabilirsiniz. Hadi icazetli hocalar, yapın bu çalışmanı, başarılı olun. Umarım önümüzdeki bir hafta ve 41 günde bu işlemin sonucunu alacaksınız. Herkes para kapılarının nasıl açıldığını, gelişmeleri defterine not etsin ve bana özelden yazsın. Yazsın ki senin izninle yaptığım bu çalışmanın sonucu ev aldım, araba aldım, pahalı herhangi bir istediğim eşyalar aldım. İşte ne bileyim, Allah bilir artık kime neyi verecek. Aslında ben o kapıda duran bir görevliyim, bir aracıyım. Ben size rızk veren Allah değilim. Ben sadece ona giden yolu, ruhsal aleme giden yolu bulan, size kılavuz gösteren bir insanım. İnsan üstü hüddam şeklinde enerjiyim. Umarım bu enerji sizlere güzelliklerle gelir. Evet, icazetli hocalarımız orada çalışmalarını yapsınlar. Ben kendim gereken çalışmaların en üst boyutunda yapmışım.
Bakalım bizim burç yorumlarımızda ne gelişmeler olacak. Burçlarınızı yazın arkadaşlar. Hangi burçtansınız? Ve dün burçların bir kısmını anlattık. Şimdi geri kalanı anlatmam için yayına geldim. Yayını kapatıp tabii ki de benim kendime özel çalışmalarım vardır ki onları gece boyunca yapmam lazım. Danışanlarımın bakımları yapılıyor. Danışmanlık alan herkes gün alsın. O gün detaylı şekilde konuşalım. Umarım arkadaşlar benimle çalıştığınız zaman Mayer isminin enerjisiyle fayda görüyorsunuz. Ve ben de istiyorum ki sizlere kendi burçlarınızı bir ay boyunca neler bekleyeceğini detaylı şekilde anlatayım. Eksik kalan burçları videolarımı izleyerek takip edebilirsiniz ve bakalım sıradaki burç terazi burcuna ait olsun. Yapalım mı? Bakalım terazileri neler bekliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kaderinde, nasibinde ve bir aylık sürede bakalım teraziler nasıl bir gelişme yaşayacak. Kartlar ve Hüddami, Lisan-ı Hüddamike kitabımdan sizlere bilgi vereceğim. Bu kitap 2024 senesinin başlangıcında yazıldı ve çok büyük bir emek verildi ve bu emeğin sonucunda bunu elde eden insanlar melek ve hüddamlarla iletişime geçebilecek. Asla cinlerle iletişim değil. Lütfen karıştırmayınız. Karıştırmayın arkadaşlar. Varlıkların nasıl ki biz insanların ırkı varsa varlıkların da türü ve ırkı vardır. Hadi başlayalım. Teraziler, ilk açtığımda aşka ve ilgiye hasret olduğunu söylüyor. Diyor ki terazilerin aşırı şekilde aşk ve sevgiye muhtaçtır. Ve eğer onun istediği insanlar, onun değer verdiği insanlar yanında olursa çok mutlu olacaktır. Ne oluyor? Bir şey oluyor kanala. Ay Allah'ım, ne oluyor?
Gördünüz mü? Bir şey oldu. Niye öyle yapıyor? Böyle yapıyor bakın. Bakın kanal böyle yapmaya başladı. Niye böyle yaptı arkadaşlar? YouTube neden böyle yapmaya başladı? Bir bilginiz var mı? Estağfurullah. Estağfurullah. Ne yapayım ben bu durumda?